Herkese selamlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, kafatası derisindeyiz. Çift hesaplaşma oynuyoruz. E, arkadaşım var. Şimdi size buranın en iyi kompunu anlatacağım ve Carl'a, Carl ve Gene e, arkadaşlarınızla birlikte kupa kasabileceksiniz. E, haritanızın ilk önce kafatası derisi olmanız gerekiyor. Yanınızda e, konuşabildiğiniz, sohbetten konuşabildiğiniz, anlaşabildiğiniz bir arkadaşınız olması gerekiyor. Arkadaşınızın on level Gene olması gerekiyor. Aksesuar olarak bu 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 aksesuar ve bu yıldız gücü bu yıldız gücüsünün olması gerekiyor. Carl'ınızın da şu şu yıldız gücünün bir de şu aksesuarın olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar giriyorsunuz, oynuyorsunuz, çok güzel komplar oluyor. Şimdi e, size bayağıdır oynuyoruz arkadaşımla. Size göstereyim, en son bir üç farklı komplarla denedik. Bayağı bir oynadık burada arkadaşlar Gene'le bir de Carl'la. Size en iyi maçlarımızı gösterelim. Let's.
I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm, I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but Out, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control.
Arkadaşlar size en güzel, en iyi, en iyi, en iyi iki binimi izlettim. Ve videonun sonuna geldik. Herkes kendine iyi baksın. Like.